Deliye sormuşlar sen nasıl deli oldun diye. İzleyicim video fikri verdi ve ben onu yapmaya çalışırken deli oldum demiş. Bence bu deli benim. Çünkü yaklaşık yarım saat, bir saattir uğraşıyorum. Yapılmıyor yani, yapılmıyor. Bugün ne yapıyoruz diye soracak olursanız bloksuz oyunu kazanmaya çalışıyoruz. Abi çok zor, imkansıza yakın. Hani böyle oyuncular olduğu sürece çok zor. on beş dakika sürdü oyunum, yirmi dakika sürdü oyunum. Garip garip oyunlar sürüyor. Neyse, bu videoyu beğenip abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Yani çok uğraştım, cidden çok uğraşıyorum. Şu videoyu sırf çekebilmek için. Hani bir like'ınızı at-, atın ya. Vallahi çok yoruldum çünkü. Artık kendi jump bile yapamıyor, yapamaz duruma geldim. O kadar fazla yaptım ki. Şöyle hemen bir tane T N T'mizi alalım. Şimdi adam geliyor mu? Gel. Bak aşağıdan gel. Aşağıdan. Aşağıdan, yukarıdan değil. Heh, aferin. Öyle öyle gelsin. Ay ay. Geldiği zaman zaten videoya devam ederim. E, e, ederim. Heh, tamam. Bak, gitme yukarı, gitme. Şuraya çıkmanın bir yolu olması lazım hızlı ya. Bir şekilde çıkacağım ben oraya. Hmm. Su abi. Su almam lazım. Su ve T N T, T N T aldım zaten. Suyu alacağım. Suyla şuraya çıkacağım. Yakın bir yere gelirse direkt oradan T N T ile zıplayacağım ama gelmeyecek gibi. Of of. Ha, sonra neden bu videoyu çekemiyorsun hiçbir zaman? Gel canım. Adam T N T jump deniyor örneğin yani. T E dünyanın diğer ucundan. Yani ben daha ne diyeyim yani. Belki şey yapabilirim aslında. Neydi adı? Ortaya gidip ortaya zıplayıp iki tane T N T ile ortadan geçip iki T N T ile de geri dönebilirim. Ama bunun için biraz beklemem gerekiyor. Ben bekleyip geliyorum. <laughs> Beklerken adam böyle böyle garip şeyler deniyor. Ben daha sonra deneyeceğim zaten. O yüzden sorun yok. Anlayabiliyorum onu. Aynı derdi ben de yaşıyorum şu an zaten. Buradan oraya zıplanmaz bu arada. Neyse durun bak. Oh! Keşke suyum olsa ya. Dur direkt şuradan zıplayayım. Şöyle zıplayayım. Hiç T N T harcamadan şuradan geçelim. Birazcık yumurta alacağım çünkü. üç tane. Güzel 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 güzel. iki üç tane yumurta alırım en azından, bir yere giderim yani. En azından ortaya yol yaparım. Bu video birazcık uzun olacak. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Çünkü uzayacak yani, benim yapacağım bir şey yok. Şuradan zıpla. Çok uçtum ya. Çok çok canım gidiyor. Neyse biraz bekleyip ben videoyu durduruyorum. Canım birazcık dolduğunda başkasının base'ine giderim. <laughs> Sonunda başardı. Adam bir tane şeyi almayı başaramadı ya. Ona gülüyorum bir tek. <laughs> Şuradan mı atlanır aslında daha rahat ya? Şuradan daha rahat sanki. Aynen buradan daha rahat olacak gibi. Oh. Başardım. Başardım be. Başardım be. Şimdi bakın. Şöyle can havuzunu alıyorsunuz. Şimdi bana en çok ihtiyacım olan şey ne? Köpü yumurtası. Al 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 al. altı tane al. Umurumda değil. Kaç tane oldu? Ne yaptı? Umurumda bile değil. Alacaksın abi yumurtayı. Koşacağız abi. Hadi. Şimdi ilk olarak ortaya doğru bir yol yapacağım. Çünkü ortaya yol lazım. Şuradan şuraya şöyle gideceğim. İzleyin şimdi taktiksel oyun oynayış tarzı.
Geçen sefer kaç dakika? on beş dakika oynadım ya. Adam Diamond setli falan geldi. Gel bakayım. Gel bakayım mükemmel T N T jumpçı seni. Oraya da blok koyulmuyor bu arada. Onu da söyleyeyim de adama. Yazık olmasın diyecektim ama. Çok geç. Turuncuyu kırabilir miyim diyecektim. Gri kırdı. Tamam. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim ortaya doğru. Şuraya da yol yapacağım çünkü geri dönüşüm olması gerekiyor. Tamamdır. Güzel. Şimdi her tarafa gideceğim ve elmasları toplayacağım. Dört tarafa da. Sonra da tekrardan bu zümrütlerle şey alacağım. Neydi adı? Yumurta alıp gelirim ben tekrardan ya. Çok uzun sürecek çünkü. Yoksa. Bu arada bayağı adamlar öldü galiba. Baksana ben direkt yavaş yavaş gidiyorum. Yavaş yavaş böyle toplayacağım ben şimdi elmasları. Çünkü gerekli yani, yapacak bir şeyim yok. Artık biraz daha safe oynamak istiyorum. Yani safe dediğim şey ne biliyor musunuz mu? Daha basit, daha güvenli oynamak istiyorum. Güvenli aslında tam olarak. Neyse şuradan gidelim. Şurada mavi var, tamam. Onu yakında öldürürüz zaten. Zırhımızı bir güçlendirelim. Geleceğim ben yanınıza size. Tamamdır diyecektim ki yatak kırıldı. Mükemmel. Sorun değil. Sorun değil. Base'ime geri dönebilirim her türlü. Base'ime geri döneyim ben de. Şurada yeşil. Tamam. Hadi. Zıplarım ki ben buradan. Bye bye. Bunu hemen zıplayalım. Bir zırh alalım artık. Çünkü zırha ihtiyacım oldu artık. Gel. Çok ciddi hasar vuruyor. Ne yapıyor bu ya? Neyse benim canım daha çok daha hızlı dolar burada. Ha, yaptığı oyun tarzına bak ya. Bye bye ve video bitti. Hadi görüşürüz. Bye bye ve başardım. Başardım, başardım ve başardım. Hadi görüşürüz.